Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeş, buyur.
Celal amcam kolay gelsin, hayırlı günler. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Vallahi iyiyim, şükür Allah'a.
Allah iyilik, sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Amin cümlemize. Sağ olasın.
Celal amcam Allah izin verirse servise çıkacağım. Bir ihtiyacımız, bir eksiğimiz var mı?
Maden suyuyla yumurta.
Maden suyuyla yumurta.
Maden, he, maden suyu altılık bir tane getir.
Altılı.
Bir golde yumurta. İki ekmek getir sana zahmet. Sağ ol.
Sen de sağ ol, Allah razı olsun.
Ha, sizden de Allah razı olsun.
İyi günler. Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam.
Amca servise çıkacağım. Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
3 tane ekmek şey getir Osman.
3 tane ekmek.
He.
Tamam amcam.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Muhabbet kuşu yemimiz var mı?
Sağ olun. Var efendim.
Tamam, 1 kilo alalım biz.
Hemen.
Ne kadar?
10 lira.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hepimiz.
Mahallemizde koronavirüsünden dolayı çıkamayan amcalarımız var. Onlar için alışverişe geldik. Hemen 2 elma, bir domates. Bunları alalım abi.
Muhtarım 1 kilo domates.
Evet.
Tamam, ne güzel muhtarım. Ne arıyorsunuz?
28 alıyorsunuz efendim. Çok teşekkürler. Kolay gelsin, hayırlı işler. Salgın olan koronavirüsü adlı illetle uğraşmaya başladığımız günden beri mahallemizde muhtar olarak ben, camimizin imamı İbrahim Bey, okulumuzun müdürü Halit Bey. Kendi aramızda koordine olduk ve özellikle ve özellikle 60-65 yaş üzeri olan vatandaşlarımızın tespitini yaptık ve ona yönelik çalışmalarımıza Bismillah dedik. Bizim işimiz gönül işi, bizim işimiz hayır işi. Listemizi yaptıktan sonra günübirlik her gün sabah ilk önce yaşlılarımızın ekmeklerini evlerine teslim ediyoruz. Erzak ihtiyacı olanlara erzaklarını teslim ediyoruz. Periyodik olarak sabah ve akşam listemizdeki bu komşularımızı tek tek arıyor ve herhangi bir ihtiyaçlarının olup olmadığını soruyor. Biz de ona göre çalışmalarımıza ara vermeden, yılmadan devam ediyoruz. Amcalarımız genellikle elektrik faturası, telefon faturası, su faturası, oğlum maaşımı çekemedim, İşte oğlum benim bugün ilaç almam gerekiyordu, bugün benim doktora gitmem gerekiyordu gibi istekleri oluyor. Biz gerekli yerlerle irtibatlarımızı sağladık. Telefonla ilaçlarını yazdırıyorlar ve biz de şifrelerini alıp sağlık ocağından direkt ilaçlarını getiriyoruz ve teslim ediyoruz. Hayır dualarını alıyoruz. Kırıkkale Valiliği özellikle toplantı yaptı ve muhtarlara gerekli bilgilendirmeyi yaptı. Görev paylaşımını müthiş bir şekilde organize etti ve biz de o mücadeleyi veriyoruz. Başımız her sıkıştığında da yetkililer bizim yanımızda oluyor. Mahallemizde 65 yaş üstü bir amcamızın bir un ihtiyacı var. 25 kilo böreklik çöreklik alma şansımız var mı?
Tabii ki. 50 TL efendim.
Buyurun efendim.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bereketini görün.
Muhabbet kuşum geldiyse öbürleri önemli değil.
<laughs> Siz arayın.
Vallahi.
Allah izin verirse biz her daim emrinizdeyiz.
Ahmet Koç. Muhabbet kuşumu da Allah razı olsun getirdiler. Meyvemi getirdiler, unumu getirdiler. Sağ olsunlar, teşekkür ederim hepsine. Bu işi başımıza Mevlam'ın ismi, Şafi ismi adına def etsin gitsin Mevlam.
İnşallah. Abdurrahman amcam ne yapıyorsun? Nasılsın?
Hocam, hoş geldin.
Ne var ne yok amca?
Şimdi şu üstteki su, Alttaki telefon, O yatacak.
Tamam. Tamam.
Ben sana para vereyim. Ben şey yazayım. Şey yazayım da. Dur.
Şifresini mi amca?
He.
Tamam. Kilogram salkım domates.
He.
1/2 kilogram tatlı sivri biber mi?
He.
1,5 kilo mu istiyorsun?
Evet. Teşekkür ederim. Vallahi çok memnun oldum. Çok hoşuma gidiyor. Çok böyle daha iyi bence.
Evet.
Çünkü neden? Ya aşağı iniyoruz. Hepimizin bir şeyi var. Gelen çıksan bir türlü, çıkmasan iki türlü. Yoldan gelen adama bulaşmasın diye elimizden geleni yapıyoruz. Bu hepimizin bir sorunu. Bir kişinin değil. Herkesin sorunu. Kimse hasta almasın, kimse kimseye hastalık bulaştırmasın.
Benim Hacı Karadoğan, Kimeski Mahallesi 3027 sokakta oturuyorum.
Evet.
İhtiyacım olduğu için muhtarımız aldı geldi. İhtiyacımızı Allah razı olsun getirdiler.
Evet, ne aldı size? Neler aldı? Şöyle bir gösterir misiniz?
Ekmek, elma, kıvırcık, havuç, yoğurt bunları getirdi. Allah razı olsun.
Şu istediğiniz ekmeğiniz, şu da bizim ikramımız.
Allah razı olsun.
Afiyet bal şeker olsun. Var mı isteğiniz?
Canınızın sağlığı, telefonu yine öyle arada bir ararsan.
Tamam, ararım ben günü. Tamam mı annem?
Allah razı olsun, ben memnunum muhtardan. Muhtarımız kendi geldi sağ olsun, birebir hepimizle ilgilendi.
Evet.
Allah razı olsun.
Allah'a şükür abi.
Allah iyilikler versin. Bir ihtiyacınız zaman arayın abi.
Tamam.
Geldi, yumurta da geldi anne.
Buyurun.
Senin amcam nerede? Sonra hallederiz, olursun.
Ankara'da tedavi oluyordum. Tedavimi erteledim, gitmiyorum.
Osman Bey sağ olsun muhtarımız her şeyimize ilgileniyor şu anda bizle. Bir sıkıntımız yok yani. Yani herkesin duyarlı olması lazım ki daha ileri kötü şeyler olmaması için. Önemsemiyor çoğu kişi bunu. Aslında önemsemeleri lazım. Yani evlerinde otursunlar, dedikleri gibi kurallara uysunlar.
Evet.
Bir an önce herkes sağlığına kavuşsun.
Tamam.
Doktorlarımla irtibat kuruyorum, ilaçlarımı kullanıyorum. Dozlarını artırdılar.
Evet.
O şekilde idare ediyorum. Yani halkımız biraz şey yapsın, duyarlı olsun, kendilerine dikkat etsinler.
Duyarlı olsun.